Merhabalar efendim. Milasoft Bilgi Teknolojilerinden Mahmut İlhan. Bu videomuzda sisteme nasıl kaydolacağımızı ve kayıt işlem sürecinin nasıl gerçekleştiğini adım adım hep beraber inceleyerek görelim. Öncelikle giriş butonuna bastığımız an itibariyle bir karşımıza bir giriş ekranı gelecek. İşte telefon numarası ve şifreyi girmeniz, aynı zamanda güvenlik kodunu girdikten sonra giriş yapmanızla sisteme giriş yapacaksınız. Yalnız daha önce bizim üye olmamız gerekiyor. Üyelik işlemleri için çok kısa bilgiler mevcut. Mahmut, ben hemen bilgileri gireyim. İsim, soyisim, cep numarası, bir e-posta adresi ve kullanacağımız şifreyi giriyoruz. Evet. Şifre tekrarında girdikten sonra üyelik sözleşmesini onaylıyoruz. Kabul ettiğimize dair ve üye ol dedikten sonra cep telefonumuza <clears throat> bir onay kodu mesajı gelecek. Görmüş olduğu gibi ben şifreyi kaydetmiyorum. Ee, bir onay kodu, cep telefonunuza gelen onay kodunu giriyoruz. Evet, dokuz yüz kırk. Doğrula dedikten sonra sistem, evet, burada bir mesaj veriyor bize. Üyelik işleminizi başarıyla gerçekleştirmiştir. Giriş yapabilirsiniz. Sisteme kaydettiğim cep telefonuyla ve e, şifrem ile birlikte güvenlik kodunu da giriyorum ve sistem hizmetinizde.